Çıplak elini. Bu arı oğul verdiğinden kaçmış, en yakın mesafede burada bir tutunacak bir yer aramış. Burada ana arı hep konduğu için tüm arılar üzerini komple kaplamış. Biz de o an şu an bu arıyı oradan alıp hem vatandaşa zarar vermesin hem de bize bir faydası olsun diye şu an almaya uğraşıyoruz.